Arkadaşlar merhaba. Ee, bu videoda size egzersiz hazırlıyorum. Egzersizde arkadaşlar e, ön planda tuttuğum bir iki tane nokta var. Alt tel ve üst teli ortak kullanacağız arkadaşlar bu egzersizde. R'den ince R'ye kadar arkadaşlar e, pesten tize ineceğiz. Tizden geri pese çıkacağız. Bunu arkadaşlar hem süre eşliğinde yapacağız hem de birazdan ritim açacağım. Ritim kulağımızda gelişmiş olacak. Egzersiz kabaca şu şekilde başlayacak arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar R'den R'ye dörderli vuruşlar yaparak indim. Bu egzersizin biraz daha zorunda da arkadaşlar. Tabi bu sefer de R'den kalın R'ye doğru gideceğiz. Onda da şu şekilde gideceğiz. İkisini birleştireceğiz arkadaşlar. Egzersizin notalarını verecek olursam şu ilk baştaki mantığı kavrarsanız sonuna kadar aynı mantıkla gideceğiz arkadaşlar. Yani re, mi, bakın üst alt vuruş yaptım. Alt telde iki tane notaya vurdum. Üçüncü notayı üst telden aldım. Sonra tekrar işaret parmağımın olduğu notayı aldım. Yani re, mi, do, re. Re, mi, do, re. Re, mi, do, re. Re, mi, do, re. Aynı şekilde kaydırıyorum. Bu sefer mi, fa, re, mi, mi, fa, re, mi, mi, fa, re, mi. Sonra arkadaşlar kaydırıyorum. Fa, sol, mi, fa, fa, sol, mi, fa, fa, sol, mi, fa. Evet, bunları ikişerli anlayın diye gösterdim. Oysa bir kez vuracaktık. Yani şu şekilde. Ve egzersizi yaparken dikkat edeceğiniz husus şu olacak. Üst alt vuruş yaptım. Tekrar üst tele üstten, alt tele alttan.
Evet, oturuş pozisyonunuz arkadaşlar rahat olsun. Şu an ben kameraya sığmak için zor tutuyorum pozisyonu. Oysa daha rahat çalmam lazım. Dolayısıyla siz benim gibi tutmayın yani. Burada rahat bir oturuş pozisyonu alın. Daha sonra aynı şekilde geri gideceğiz. Re'de kaldım. Sonra Do, Re, Si, Do yapıyorum. Do, Re, Si, Do. Evet, egzersiz bu arkadaşlar. Bunu yetmiş tempoda çalışalım. Tempoyu seksen yaptım arkadaşlar. Yine bir dakika çalışalım. Tempoyu doksan yaptım arkadaşlar.
Evet. Fena değil arkadaşlar. Tempoyu yüz yapıyorum. Tempoyu yüz on yapıyorum arkadaşlar. Evet, tempo artık zorlaştı. Tempo yüz yirmi yaptım. Tekrar başlatalım.
Tempoyu yüz kırk yaptım. Bu egzersizi çalıştığınızda arkadaşlar alt telden çaldığınız zaman üst telden notaya vurmanızda çok rahat baş parmakla ses alabilirsiniz. Bu egzersizi kullanacağınız bir tane e, örnek türkü göstereyim arkadaşlar.